Evet arkadaşlar, evde kola yapıyoruz. Yanlış duymadınız. Evde kola yapacağım şimdi sizlere. Biliyorsunuz ben doğal e, ürünlerden yanayım. Çocuklarıma da kola içirmemeye çalışıyorum. Ama hava sıcak olduğu için e, dışarıda çocuklardan filan görüyorlar, istiyorlar. Ben de bunu minimuma nasıl e, hani indirip doğal bir şekilde çocuklara verir bilirim diye düşünürken internette bir araştırma yaptım. Şimdi sizlerle birlikte e, onu yapacağım arkadaşlar. Doğal sodamız var. Şu şekilde bardağa döküyorum. Biraz çok mu oldu ya? Ama tarifte de bu kadar gibiydi sanki. Hepsini dökmesem miydik? Ee, tarifte iki üç bekmez diyor arkadaşlar. iki üç kaşık. Ben şöyle bir kaşığı önce bir deneyeyim. Nasıl olacak? Sonra iki üç kaşığı deneriz. Zaten köpürmeye başladı kola gibi. Ay rengi de değişti. Kız yoksa kolayı bundan mı yapıyorlar? Bize içeriği ne olduğunu söylemiyorlar. Yani içeriğini araştırırsanız var ya çok kötü şeyler çıkar. Bence çocuklarınıza vermeyin. Bayağı da güzel oldu. Ben şimdi biraz sonra çocukları çağıracağım. Acaba tadı nasıl oldu ki? Ben şöyle önce bir bakayım. Bayağı güzel yani. Aysima, Alperen.
Ne oldu anne?
Size kola yaptım. Tadına bakmak ister misiniz?
Evet. Evet.
Gelin bakalım. Şöyle iki tane pipet var. Ben şundan bir içmişim ama içer misin pipetini?
İçerim. Hmm. Hmm. Çok güzel.
Beğendin mi?
Hmm, çok güzel olmuş.
Nasıl sence kolaya benziyor mu?
Evet, çok benziyor.
Sen? Beğendin mi Alperen? Tamam, sen iç o zaman. Küçük içsin sana bir daha yapayım Aysima, olur mu? Al. Çocuklar beğendi arkadaşlar.